Hiç sürmesin, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bir de dışarıda var sadece orada başka.
Bir montajı daha sonuna geldik. Kombimiz Bay Baymak duatec Kompakt modeli. Arkadaşlar arıyorsunuz beni, hangi kombiyi almalıyım diyorsunuz. Alacağınız kombi bu. Baymak duatec. Baymak'ta duatec modelini alacaksınız arkadaşlar. Ben Baymak'ın ana bayisi veya sadece Baymak satan bir firma değilim. Tüm markaları sattığım ve taktığım için her türlü kombiyi takıyorum. Demir dökümde Nitromix modelini, Buderusto G B sıfır altmış iki modelini, Bosch'ta e, Bosch iki bin üç yüz i modelini, E C A Proteus Premix modelini. Bu kombiler sağlam ve sıkıntısız. Ama kendi evine hangisini takacak dersen Baymak duatec abi. Bir buçuk metre ilave bacamız var. Arkadaşlar e, yoğuşmalı kombiler yüzde beş bacamız yukarı doğru meyilli gitmek zorundadır. Kombimizin montajı. Şöyle yandan da çekeyim. Kasası, kasası gayet küçük ve kibar.
Bunlar orijinal.
Ee, Baymak bacalarda kesinlikle logolu baca olmak zorunda. Buraya kombi panel montajı yaptık. Artı komple doğalgaz borularını çektik. Şöyle. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Elinize emeğinize sağlık.
Kardeşim iyi günler de kullanın.
Teşekkür ederiz.
Alparslan Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı sizin de?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Tamam kardeşim. Aslan kardeşim sen çekeyim.
Hayırlı olsun abi.
Şöyle gel de sen de görelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ekiplerimiz, ekip şeflerimiz. Aslan kardeşim. Arkadaşlar Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işlerinizde, proje işlerinizde e, kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almayı unutmayın. Bizim için para önemli değil, müşteri önemlidir. Müşteri memnuniyeti önemlidir. Müşteri demek de her zamanki dediğim gibi para demektir zaten. Ee, en az iki üç yerden fiyat alın. En son bizden teklif aldığınızda ne kadar uygun yaptığımızı ve zaten videolarımızda görünüyor. Videolarımızın altında numaramız var. İşçiliğimiz görünüyor arkadaşlar. Garantili, tertemiz şekilde e, yaparız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.